Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Baht Oynu'nun güzel oyuncusu Ada'dan çok güzel fotoğraflar geldi. Biz de sizlerle hemen paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bildiğiniz gibi bu hafta dizimiz reytinglerde birinci sırayı kaptı. Bu da hayranları çok sevindirdi. Evet arkadaşlar, dizimiz herkes tarafından çok beğeniliyor ve severek izleniliyor. Umuyoruz ki böyle dizimiz devam edecek ve reytinglerde birinci sırayı kapmayı başaracak. Evet arkadaşlar, şimdi siz videomuzu izlemekte olun. Biz de sizlerle yepyeni videoları hazırlayıp paylaşalım. Hoşça kalın, iyi seyirler. Bizden bu kadar.